E, Gülsuyu'nda gezi olaylarının ardından uyuşturucu, uyuşturucu çeteleriyle sol örgütlerin çatışmaları olmuş ve insanlar hayatını kaybetmişti. Yine aynı bölgede eşine şiddet uygulayan bir adamı müdahale eden iki polis bıçaklı saldırıya uğradı. Polislerden biri yaralanırken diğeri de şehit oldu. Zanlı ise yaralı olarak ele geçirildi.
Evet. İşte sevgi olmayınca, merhamet olmayınca, şefkat olmayınca bunlar olur. Bağnaz eğitim şiddeti körüklüyor. Faşist ruh şiddeti, komünizm şiddeti, Darwinizm, materyalizm şiddeti, vahşi kapitalizm şiddeti, filmler, tiyatroların birçoğu şiddeti. Öyle olunca böyle oluyor. Mehdiyet bu yarayı tamamen iyileştirecek. Mucize olsun diye Allah yaratıyor. Önce belalar, sonra Mehdiyet. Mehdiyet'in tırmanışı iki, dört, sekiz, on altı tarzında gelişecektir. Ama Bediüzzaman diyor ki insanlar iyice nihayet pezir olacaklar diyor. Hamiyet-i İslamiye feveran edecek diyor. Yani çıkış şartı budur. İsa Mesih için de şart odur. Mehdi'nin çıkış şartı da odur. Acılar, ızdıraplar bütün dünyayı sarmış olacak. Daha da şiddetlenecek. Bereketsizlik de, uğursuzluk da dünyayı sarıyor Allah'tan insanlar uzaklaştıkça. Kıtlık, acılar, ızdıraplar, hayat pahalılığı, ekonomik kriz, uğursuzluk olarak dünyanın üstünü kaplıyor. Gök taşları tehdit olarak dünyanın etrafını sarmaya devam ediyor. Adeta dünyanın üstünde şu an taştan tavan oluştu. Taşlardan.
Evet.
Yani milyonlarca taştan tavan oluştu. Dünya taştan tavanın içerisine dönüyor adeta. Allah bir bıraksa taşları, halaç pamuğuna döner dünya. Allah tutuyor. Şeyhimiz, sultanımız, dünyanın en tatlı şeyhi, maşallah, Şeyh Nazım Kıbrısi El Hakkani Hazretleri iyiymiş maşallah. Tansiyonu on üç buçuk, on üçe yedi. Çok iyi. Nabzı normal. Her zamanki devreyi şahanesine çıkmış. Yumurta ve avokado salatası yemiş. Sebze çorbası içmiş maşallah. Selih, e, Seyit Salih Hoca'nın ağabeyin durumunda değişiklik yok. Tansiyon, nabzı normal, ateş yok. Gözlerini açıyor ama şuuru kapanmış herhalde. Yani söylenenleri anlamıyormuş herhalde.
Ee, o dünya tatlısına da Allah'tan bir lütuf, çünkü çok zor onun için. Yani şuur açık olarak o şekilde yaşamak çok zor. Allah şuurunu kapatıp rahat olmasını sağlamış.
Evet, inşallah.
İnşallah bir hayır vardır.
İnşallah.